Merhaba arkadaşlar. <laughs> Çektiğini anlamadım. İşaret verdi, sonra anladım. Şu an bir kişi var orada. Ee, bir kişi tabletimi tutuyor. Oradan çekiyorum ben arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk önce size bu Barbie'mi tanıtmak istiyorum. Bu Barbie'm kendisi bize bir sürü oyunlarda eşlik etmiş Barbie'mizdir kendisi. Şurada saçları gittiği için e, çok gıcık oldum. Bunu, buna göre Barbie'de bulamadım. Yani bunun aynısını bulamadım ve çok sinir oldum. İşte bakın kaşlarım kalktı. Arkadaşlar. Ben bunu boyunu ölçmek için, boyunu kısa mı ölçmek mi için onun için getirdim. Ayakları onun gibi mi? Elleri onun gibi böyle mi? Şimdi biz onu oraya koyalım. Acaba nasıl bir bebek? Ama ilk önce bir sürü engel var önümüzde. Onları atlatacağız. Arkadaşlar e, ben hediye paketi yokmuş oyuncakçıda. Sormayı unuttum daha doğrusu. Nasıl biriyim ya ben? Of. Ondan sonra gittik annemle Elsewhere'ye uğradık. Çünkü orası uzak bir oyuncakçıydı. Uğradık. Sonra bir tane hediye paketi verdiler. İyi yapıştıramadım herhalde ben ya. Açılıyor. Ha, bastırmamışım. Hı. Allah'tan görmediniz. Sonra göreceksiniz ve size sürpriz olacak arkadaşlar. <laughs> Elsive iki gülümseme suratı var. Bu, şey, bir, bu benim çok hoşuma gidiyor. Bittiği zaman kesinlikle ayarlamaları yapıyorum arkadaşlar. Kesinlikle istiyorum. Çünkü çok tatlı değil mi? <laughs> Burada kendisi yazıyor. Çocuk herhalde. Açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, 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 bakalım. Çok güzel bir bebek bu ya. <laughs> Ben baktım. <laughs> Şöyle resim var. Mira'ymış herhalde. Burada bebeklerin şeyi yok. Şunu alın, bunu alın diye kardeş falan. Seni çok özlesin yazıyor. Bu benim bu yazı benim çok dikkatimi çekti. Sen çok özlesin. Sen çok özlesin yazıyor. Şurada bakın. Aslında şöyle tutmam gerekiyor ama maalesef böyle olmuyor. Markası Efe. Şurada bin doksan seksen yediden beri yazıyor. Şurada oyuncakçının şeyleri yazıyor. Yerli üretim. Madeni Türkiye'dir herhalde. Yerli üretime göre Madeni Türkiye.
Açıyorum arkadaşlar. Aa, ben kutuda atalım. Şöyle adım Mira, seni çok özledim. Yine yazıyor şurada. Resimler var. Bakın şurada yerli üretim yazıyor. Bebeğimiz çok güzel. Ben şimdi böyle kutuda tatmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şöyle açıyorum bakalım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. <laughs> Bir sürpriz var. Ee, bir sürpriz daha var dememiştim. Galiba dedim mi? Demedim mi? Dedim mi? Ha tamam demişim. Ha dememişim. İlk önce size sürprizimi tanıtmak isterim. Bu bebeğimiz kendisi bir anne bebekmiş. Çünkü burada ufacık bir kızı da var. Bakın. Tik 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 tik. Çok tatlı. İlk önce ben bu kızımı tanıtmak isterim. Kırmızı bir ayakkabıları var. Bakın arkadaşlar. Ben yapmadım. Ben ben yapmadım çünkü kutudaydı bu. Yapmadım. Bir çift. Bir çift daha olsaydı daha iyi olurmuş. Çıt çıtlı arkası bakın. Açılabiliyor arkadaşlar. Şöyle. Küçük bir çıt çıt koymuşlar. Şöyle çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şöyle topuz var. Böyle. Rengi falan da çok var. Suratı da çok tatlı. Şimdi onu da şuraya koyalım. Ve bu bebeğimize geçiyoruz. Arkasından açılıyor. Ben de bir öğrenemedim gitti ya. Şu böyle demirler var ya şöyle. Çok kötü. <laughs> Ay. Çıktı herhalde, evet çıktı. Ben bunu atmayacağım. Tanıtacağım. Çok kısa bir şeyle tanıtacağım. Elbisesi çok hoşmuş. Çok güzel. Sanki bir peri. Benim kızım. <laughs> Ay çok tatlı bu kız. Tanıtalım. Kollarını. İlk önce kollarından başlayalım. Şöyle el sallayabiliyorlar. Böyle açabiliyorlar. Şöyle açabiliyorlar. Ay hoppa. Elbisesi mavi şöyle. Ben bunu niye kesmediklerini anlıyorum. Şal gibi gözüksün. Atkı gibi gözüksün istemişler herhalde. Bakın arkası dik işte, şöyle bir dekoru mu var? Dekor herhalde. Ben de bilmiyorum. Şöyle şeyleri var. Şimdi burasını tanıtacağım. Külot yapmışlar. İç çamaşırı. Bacakları şöyle oynayabiliyor. Ba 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 Yani jimnastikçi bir kızım. Ama burası çok büyük bir şekilde. Şu kadar değil yani. Normalde bu kadar. Güzel. Çok güzel bir bebeğim. Suratı çok tatlı değil mi? Ben de bunun kadar güzel makyaj yapsam ona benzerim. Çünkü benim gözlerim biri baş, bu başka, bu aynı bir şekilde iki renk. Bu gözümde iki renk var galiba. Hayır. Bir renk. Tamam. Bir renk varmış bu gözümde. Bu gözümde iki renk varmış. Çok güzel bir bebeğim. Suratı böyle, kaşları var, dudaklarının rengi. Saçları normal. Şu bebeğimizin yeni geldiğine benziyor ama gitgide gitgide bunun saçları da kalkacak. Emin olabilirsiniz. Olsun, biz yine de düzeltmeler yaparız. Hiç çekmedim düzeltme videoları ama yakında çekeceğim inşallah. Ne düşün? Ha. Şimdi o da şuraya geçsin. Siz için şurayı bir ya. Size göstereceğim sonra onu. Şu kutumu tanıtmak istiyorum ilk önce. Şu kutumun bu tarafını keseceğim arkadaşlar. Çünkü dükkan yapacağım. Dükkan demişken yani dükkan yani e, bir alışveriş merkezi gibi bir şey yapacağım. Tanıtmaya hiç gerek yok. Resimleri çok güzel, harika bir şekilde yapılmış. Orasını keseceğim, dükkan olsun. Bir de şöyle. Belki arkasını boyayabilirim gıda boyasıyla. Boyamayabilirim de. Şimdi elbiselerimize geçelim. Şöyle şeffaf bir askısı var. Şöyle çok güzel, plastikten yanabilir. Çıt çıtlı. Bu çıt çıtlı ama o çıt çıtlı değil. Nasıl bir şeyse. Böyle kumaş gibi gözüküyor ama kumaş da olmadı. Adı kesin. Şöyle gerçek bir dantel. Koymuşlar bak. Onu da şuraya koyalım. Bu da böyle boyunluklu, çiçekli, turuncu. Boyunluğu da turuncu, şeffaf sıkılı olan asabilirsiniz. Ve güzel bir şey. Burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir şey tanıtacağım. Bu kutumun içi renkli değil. Tüm bebeklerimizin kutuları öyle oluyor. Fashionistas bebeklerimizin kutularında hani şöyle bir şekil çıkıyor ya. Hani böyle gözüktüğü zaman sadece ayaklı gözlüklü olan bebeklerimize kutunu atmayın. Kutusunun hani önünde çıkan şöyle bir plastikten yapılan şeyi ne yapınız biliyor musunuz? Buradan e, herkese söylüyorum. O Fashionistas bebeklerinden alan kişilere söylüyorum. Küvet yapın onun şeyine. Çok güzel olur küvet. Çok güzel olur arkadaşlar. Görüşürüz.